iki Aralık iki bin yirmi beşte Show T V'de yayınlanan Rüya Gibi dizisinin ilk bölümü, izleyiciyi başkahramanın dünyasına ve zorlu yaşamına davet ediyor. İlk bölüm, hayallerinden ve karşılaştığı zorluklardan vazgeçmeyen bir kadının hikayesini anlatıyor. Başkahraman tüm güçlükleri kabul ederek yoluna devam ediyor ve hayallerine olan inancını kaybetmiyor. Sevgili arkadaşıyla birlikte, tutkularını sadece yoksul bölgelerde değil, aynı zamanda ünlü ve varlıklı müşterilere de güzellik sunabileceği bir salona dönüştürmeyi hayal ediyor. Dizinin görselliği ve oyunculuklar dikkat çekici, dram ve ilham verici ögeler başarıyla harmanlanmış. Kahramanın yaşadığı hayal kırıklıkları ve küçük zaferler, izleyiciyi hikayeye bağlıyor ve azimle hayallerin peşinden gitmenin önemini gösteriyor. Müzik, kostümler ve mekanlar sahnelere derinlik katıyor. Rüya Gibi, yalnızca bir dram değil, arkadaşlık, kararlılık ve hayallere inanmanın önemini hissettiren samimi bir hikaye. iki Aralık'taki premier, Türk televizyonunun izleyiciye dokunan ve ilham veren yapımlar sunmayı başarabildiğini gösterdi.